Merhaba arkadaşlar. Staja giriş sınavı iki bin on dokuz yılı Ekim ayı sorularını çözeceğiz. sekizinci soru on bir faktöriyel eksi on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel artı dokuz faktöriyel artı on faktöriyel işlemin sonucu kaçtır? Pay ve paydadaki en küçük faktöriyel içeren ifadenin parantezine alalım. Pay ve paydayı. Cevabımız dokuz B şıkkı. dokuzuncu soruda limit x sonsuza giderken limitinin sonucu kaçtır? Pay ve payda polinom içeriyor. Bu tip sorular trigonometri ya da logaritma içeren sorular oranla daha rahat çözülüyor. Payın derecesi yüksekse sonsuza doğru gider limit. Paydanın derecesi yüksekse sonuç sıfıra yaklaşır. Eğer pay ve paydanın derecesi eşitse en yüksek dereceli terimin katsayılarının oranına bakılır. Pay ve paydanın oranına bakarsak bu soruda x üssü dört ve x üssü dördün katsayıları iki ve eksi bir, oranı iki bölü eksi bir, o da işte eksi iki. Cevabımız A şıkkı. onuncu soruda f iki x artı bir eşittir eksi iki x artı üç, g iki x eksi bir eşittir eksi x eksi üç ise gof bir değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şurada şeklinde yazılabileceğini biliyoruz. O zaman soruya göre f biri bulabilmemiz için sıfır koymamız gerekiyor. Eğer buraya sıfır koyarsak sonucumuz üç oluyor. Demek ki f bir üçe eşitmiş. Yerine koyarsak f biri G üçü bulmamız gerekiyor bu durumda. G üçü bulabilmemiz için X yerine iki koymamız gerekiyor soruda. iki koyduğumuzda sonucu eksi beş olarak buluyoruz. Cevabımız E şıkkı. on birinci soruya geldiğimizde A eksi B eşittir yirmi bir ve kök A artı kök B eşittir yedi ise A B çarpımının değeri aşağıdakilerden hangisidir? Tam kare açılımını bu soruda şu şekilde yapmamız lazım. Yerine koyduğumuzda kök A ve kök B ile ilgili birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem elde etmiş olduk. Kök B'leri yok etmiş olacağız toplarsak karşılıklı. Kök B de ikiye eşit olduğuna göre A ile B'nin çarpımı yüze eşittir. Cevabımız E şıkkı. on ikinci soruda denklemleri x artı y eksi on dört eşittir sıfır ve y eşittir iki x eksi dört olan iki doğrunun kesim noktasının orijine olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisidir? Denklemleri karşılıklı toplamaya çalışalım ve çözüm kümesini bulalım. Kesişim noktamız altı virgül sekiz. Orijine olan uzaklığı ise şu şekilde düşünebiliriz. altı, sekiz, on üçgeninden mesafenin on olduğunu görüyoruz. Cevabımız B şıkkı. on üçüncü soruda bir reel sayıyı sıfır virgül yüz yirmi beş ile bölmek o sayıyı hangi sayı ile çarpmak demektir? Sayımız A olsun. A'yı sıfır virgül yüz yirmi beş ile böldüğümüzde bin yüz yirmi beşe böldüğümüzde sekiz elde ederiz. Demek ki sekiz katını buluyoruz. Cevabımız D şıkkı. on dördüncü soruda işleminin sonucu kaçtır? Paranteze alma ve sadeleştirme işlemlerimizi yapalım.
Burada üç üzeri x'ler gider. on beş ile üçü sadeleştirirsek burada beş kalır. Yukarıda da on var. on bölü beş artı paydaları eşitlersek dört bölü on altıdan bir bölü on altıyı çıkardığımızda üç bölü on altı elde ederiz. dört ile üç on iki yapar. ikiyi de eklersek on dört cevabımız A şıkkı. on beşinci soruda A eşit değil sıfır ve B eşit değil sıfır olmak üzere reel sayılar kümesi üzerinde delta işlemi olarak tanımlanıyor. Buna göre üç delta dört işleminin sonucu kaçtır? İşlemde üç ve dördü yerine koyalım. Görüldüğü gibi üç delta dört eşittir on iki. E şıkkı cevabımız.